Gönül Dağı dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Gerçekten Gönül Dağı dizisi yayınlandı. Günden beri bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Peki kimler Gönül Dağı dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki Gönül Dağı dizisinin akıbeti ne olacak? Bu sezon final mi yapacak yoksa önümüzdeki sezonda da devam mı edecek? Biliyorsunuz son döneme doğru reytinglerinde bir takım düşüşler olmuştu. Ama kısa sürede toplayan Gönül Dağı dizisi yeni bir onay geldi arkadaşlar. Yani önümüzdeki sezonda da dizimiz devam edecek. 5. sezon kararı alındı dizimizde. Gönül Dağı dizisinde başrollerinde Cihat Süvarioğlu, Berk Atan ve Semih Öztürk gibi isimler yer alıyor. Gönül Dağı dizisi TRT1 ekranlarının sevilen dizisi ve fenomen dizisi haline geldi. Gönül Dağı dizisi önümüzdeki sezonda da devam edecek. 142. bölümüyle bu sezon final yapacak arkadaşlar. Sezon finali yapacak olan dizi önümüzdeki sezonda da devam edecek. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.